Çek.
Vid- videoya mı çekelim?
Çektin mi abi?
Çekiyorum bu şu anda.
Evet abi.
Bir dakika halledeceğim şimdi. Oo.
Yıldızı ver. Yıldızı ver abi. Yıldızı getir müsait abiciğim.
Kapat. He?
Yıldızı.
Yıldız bulalım bir yıldız. Yıldız. Getirdik mi biz ya?
Ee, şeyde, şeyin üstünde. <coughs> Şunu değiştireyim.
İstiyorsan şarjı da var ya.
Şarjlıyı da alayım. Belki şarjıyla daha iyi sökerim onu.
Ha, şarjı şurada. Yıldız burada.
Ver bak, önce şundan bakacağım ama. Biraz sert ya. Ah. Ah bak açtı.
Açar açar o.
Eyvallah. Şimdiki.
Tırnağı varsa tırnağından çıkar.